Kainat tesbihi düşen yağmurlar, sevdakar haliyle söyleşir durur. Her damla içinde baharı saklar, gönül camlarına sessizce vurur. Özlemi bitirir bekleşen pınar, derdince şükredip gönlünce kanar. Asi cezbelerde dinince sular, susuz bahçelerle Rahman konuşur. Aşkını zerrede söyler sevgili, bulutlar resmeder yaşlı gözleri, korları yakınca Halil'in derdi, narı aşka hemen sular tutuşur. Canana deyince Eyüp yarası, turnasız selamın düşer gölgesi, göklerin yerleri susatan sesi, derviş yüreğinde aşka kavuşur. Bulutlar secdeye kapanır birden, duanın amini yükselir yerden, bir fırtına kopup gelir seherden, yolda kalmışlara eman yetişir.